Güzel bir sabahtan günaydın. Bugün Samos'taki son günümüz. Vathi merkezi gezeceğiz. Bugün herhalde en soğuk gün olacak. Çok iyi bir rüzgar var. Hava da serin. Dönüş feribotu çok sallamaz inşallah. Şimdi önce kahvaltı, ondan sonra keşfe başlayalım. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi otelden ayrılıyoruz. Aslında otel sahipleri boşaltmak zorunda değilsiniz, sorun yok dedi ama sağ olsunlar. Biz bir daha gel git yapmayalım dedik. Toparlandık. Bülent'in ayağını su toplamış. <laughs> Gezmenin etkileri. Ona tedavi uyguluyoruz. Ve odamıza hoşça kal diyoruz. Geç kaldım. Anons ede ede giden bir araç vardı. Ne satıyor bilmiyorum. Bir şey. Kefal. <laughs> Evet. Otelimizden ayrıldık. Otelimizin sahibiyle birbirimize sarılarak vedalaştık. Hiçbir otelde böyle bir şey yaşamamıştık bugüne kadar. Kimse bize sarılmamış. <laughs> Çok sıcak insanlar, çok tatlı bir ortam. Şimdi valizlerimizi yerleştirip Vathy'yi gezmeye başlıyoruz. Evet, tekrar günaydın. Şimdi Vathy'de ilk durağımız Arkeoloji Müzesi. Ee, mesai saatini kaçırmayalım diye öncelikle müzeyi gezelim. Ondan sonra dışarıdaki yerleri gezeriz diye düşündüm. Şimdi Arkeoloji Müzesi'ne gidiyoruz. Burası olduğu gibi kordon boyu. Şu karşısı belediye binası, onun arkasında Aslanlı Meydan var. Pitagoras Meydanı. Şimdi müzeye doğru gidiyoruz. Evet. Arkeoloji Müzesi'ni bulduk. Burası çok büyük bir arkeoloji müzesi değil. İki binada sergileniyor buluntular. Bu buluntular bin dokuz yüz seksen dört yılında Hera Tapınağı'nın orada bulunmuş ve burada sergilenmeye başlamış. Samos'taki bu arkeoloji müzesinde gördüğünüz Kaunos erkek heykeli beş metre uzunluğunda ve, e, Yunanistan'ın en büyük Kaunos heykeli. Yanına gittiğiniz zaman heykelin ne kadar yüksek olduğunu daha da iyi algılıyorsunuz.
Bu müze bin dokuz yüz seksen yedi yılında açılmış. Daha önce belediye binasındaymış. Sonradan bu şekilde iki bina halinde olmuş. Yalnız şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bizdeki müzecilik ve burası arasında dağlar kadar fark var. Burada bir okul şenliği var herhalde. Herkes eğleniyor. Burada kocaman bir kauçuk ağacı var. Biz küçükken annem bunu saksıda yetiştiriyordu. Böyle yapraklarını siliyorduk biz onu. Bu arkadaş kocaman olmuş. Burada müthiş şarküteri ürünleri var yalnız.
Salamura don. Ben bakacağım ya.
Bakacak mısın? Nefis kokulu bir şarküteri.
Bak kıyma.
Kıyma mı, pastırma mı?
Teşekkür ederim. Yeşim çeksene şunu.
Şimdi Pitagoras Meydanı'na gidip bir kahve içelim. Evet, meşhur Pitagoras Meydanı ve Aslanlı heykel. Bu meydan bin sekiz yüz altmış dört yılında inşa edilmiş. Etrafında kafelerin olduğu güzel bir meydan. Mis gibi kokular geliyor. Şimdi biz de bir yere oturalım. Bir kahve içelim. Bülent nereye gitti? İşte burada. Masamızda bir de böyle arkadaşımız var. Keyfi çok yerinde. Burası Vathy'nin kordon boyu. Bu taraf bizim feribota bindiğimiz bölüm. Otelimiz de o tarafta.
Şimdi şarap müzesine doğru gideceğiz. Burası Ulusal Banka. Gene eski İyon sütunları esintileri taşıyan Yunanistan Ulusal Bankası yazıyor. Banka sekiz ve on dört saatleri arasında açıkmış. Bu binada bir diğer banka.
beş, beş euroya şarap içirmezler herhalde. Yani öyle bir şaşkınlık yapıyorlar.
Şimdi şarap müzesine doğru yola çıktık. Artık navigasyonsuz gidiyoruz. Buralar bizden sorulur. Samos Şarap Müzesi'ndeyiz. Hadi gezelim. Saat on on yedi arası. Antik çağlardan beri Samos şarabıyla anılıyor. Çünkü mitolojide şarap tanrısı Dionysos'un bu adaya asma ağacı verdiğine inanılıyor. Burası eski bir şaraphaneymiş. iki bin beş yılında müzeye çevrilmiş. Bunlar şarapların aldığı madalyalar. Muskat üzümü dışında adanın yüksek yerlerinde Fokiano ve Ritino adlı kırmızı üzümler de yetiştiriliyormuş. Burası önceden bir şaraphaneymiş, özel bir şaraphaneymiş. Daha sonra depo ve fıçı yapma tesisi olarak işletilmiş. Sonra da iki bin beş yılında müzeye çevrilmiş.
Filtre.
Filtre mi?
Hı. Şişe kapalı.
Bu bin dokuz yüz elli yapımı bir ezme sepeti. Bunlar Samos'un yıllardır lokal üzümlerinden yapılmış şaraplar. Burada muskat üzümünün nasıl tatlı şaraba dönüştüğü anlatılıyor. Evet, şarap tadımı yapıyoruz şu anda. Misket üzümlerinin dry.
You can find you can find apricot inside and watermelon.
Daha lazım. Apricot.
Yes, it's more fruity. Dry, semi-dry.
Samos Şarap Müzesi'ndeyiz şimdi. Ee, çok güzel, birbirinden güzel beyaz şaraplar tattık. Şu anda da bir tanesini tadıyorum. Buraya gelirseniz mutlaka uğrayın ve bu muhteşem şarapların tadına bakın.
Şarap Müzesi'ni gezdik. Ee, şimdi artık e, saat beşte aracımızı teslim edeceğiz. O arada bir karnımızı doyuralım. Ondan sonra arabamızı teslim edip saat altı gibi de feribotla tıngır mıngır dönüş yoluna geçelim. Hadi bakalım. Şimdi aracımızı teslim aldığımız yere bıraktık. Tam limanın oradayız. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra da geleceğiz tekrar buraya. Aracı teslim edeceğiz. Fakat oldukça sertleşti hava. İnşallah yolda çok sallamaz. Hadi bakalım, karnımızı doyuralım. İki gündür öğlenleri hiç olmazsa hava ısınıyordu ama bu sefer öğlen de ısınmadı. Oldukça sert bir rüzgar var. Bizim gideceğimiz feribot şu. Sea Star Samos, Nautilus Travel'ın. Altıyı çeyrek geçe kalkacak. O zamana kadar karnımızı doyuracağız. Hadi bakalım. Bülent, sabah daha şey hareketliydi buralar, değil mi?
Ben de anlamadım ne oldu?
Bir anda herkes nereye gitti?
Siesta.
Hakikaten siesta mı?
Adam kapatmış gitmiş. Gece bardağı olursa gece bardağı alayım.
Onu bulalım ya. Evet, gider ayak kalamarla vedalaştık.
Εγώ σε εκτιμώ. Δεν έρχεσαι καμιά φορά και, και, και έρχεσαι απάνω στο βαντέ.
Peynir saganaki ile vedalaşıyoruz.
Έχεις το βαντέ.
Ve karidesle vedalaşıyoruz.
Αυτός δεν ήταν στο βαντέ.
Bülent gene hiç kameraya bakmıyor çünkü direkt yemeğe <laughs> odaklanmış durumda.
Yemek yiyorum. Ben bunu kaçıramayacağım. <laughs>
Ben de kaçıramayacağım. Kapatıyorum. Evet, Samos'a hoşça kal diyoruz. Fakat maceralı bir yolculuk olacak gibi acayip şiddetlen <laughs> acayip şiddetlendi rüzgar.
Gidiyoruz diyor.
Deniz bayağı karışık. İnşallah bir vukuat olmadan karaya ayak basarız. Şimdi feribotumuza doğru gidiyoruz. Hadi bize iyi yolculuklar.